Babun izâ lem yekun leha cilbabun fil eid. Bayram namazına gelme durumunda olan ama cilbap dediğimiz dış elbisesi bulunmayan hanımlar ne şekilde hareket edecektir? Kur'an-ı Kerim'de Ya eyyühen nebiyyü kulli ezvacike ve benatike ve nisa'il mu'minine yudnine aleyhinne min celabibihin. Ey peygamber! Kızlarına, hanımlarına, müminlerin hanımlarına söyle, vücutlarını baştan aşağıya örtecek cilbaba bürünsünler. Müslüman bir hanımın evinden dışarı çıkarken örteceği dış elbisesinin adı gerek Kur'an-ı Kerim'de gerekse hadis-i şeriflerde cilbap olarak anlatılmaktadır. On ayrı özelliği, on ayrı sıfatı bulunmalıdır cilbabın İslami bir örtü olma, olması için. İslami bir örtü sayılması için on ayrı özelliği taşıması gerekiyor. İklim şartlarına göre, bölge şartlarına göre, tarih, coğrafya, kültür ve benzeri şartlara göre Müslüman hanımın dış örtüsü farklı farklı ola gelmiştir. Ama özellikler fıkıh, hadis ve tefsir kitabı, kitaplarında yer almaktadır. Sadece şu kıyafet İslami kıyafet denilmemiş veya herhangi bir fıkıh, hadis, tefsir kitabında işte bizim memleketimizin şu kıyafetinden başka bir kıyafet İslami kıyafettir, başka bir kıyafet İslami kıyafet olmaz denilmemiştir. Dolayısıyla tarih boyunca farklı coğrafyalarda, farklı tarihlerde yaşayan hanımların farklı kıyafetleri olmuştur. On ayrı vasfı burada adı geçtiği için cilbap, dış elbisenin on ayrı vasfını anlatmak gerekirse, bütün bu vasıfların en önemli vasfı Allah rızasını gözetmesidir. Müslüman hanım, ey peygamber hanımlarına, kızlarına, müminlerin hanımlarına, kızlarına söyle, vücutlarını baştan aşağıya cilbap ile örtsünler emrine uymak için örtünür. Yani örtünme namaz, oruç, hac, zekat gibi Allah'ın emridir. Dolayısıyla sadece ve sadece Allah'ın emrine riayet için örtünür Müslüman hanım. Tarih boyunca tesettürü reddettiği için mahkemeye verilen veya tesettürü kabul etmediği için kocası tarafından mahkemeye şikayet edilip boşanma davası ile sonuçlanan bir aile davası olmamıştır.
Bir başka ifadeyle Müslüman hanımlar ve Müslüman kızlar örtünme, tesettür ve cilbap konusunda İslami şahsiyetin gereği olarak herhangi bir muhalefet sergilememişlerdir. Küçük yaşlardan itibaren örtüye bürünen hanımlar, örtüyü İslami şahsiyetin, iffetin, namusun bir e, şartı, bir gereği olarak telakki etmiş, örtüsünden taviz vermeyi İslami kişiliğinden taviz verme olarak kabul etmişlerdir. İslami örtü noktasında şekil şartı ileri sürülmemiştir. Sadece özellikler nakledilmiştir. Ümmü Seleme validemiz, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hanımı Ümmü Seleme validemiz anlatıyor ki, tesettür emri geldiği zaman Medineli hanımlar, o güne kadar kısmen örtünen Medineli hanımlar simsiyah örtülere büründüler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları, kızları, müminlerin hanımları, kızları siyah rengi tercih ettiler. Ama fıkıh, hadis, tefsir kitaplarında dış örtü rengi olarak koyu renk ifadesi kullanılıyor. Siyah olması tercih edilir ama koyu bir başka renk olduğu zaman bunun da İslami tesettüre uygun olduğu anlatılmaktadır. Vücut hatlarını belli etmemesi, dar olmaması, şeffaf olmaması, kafir elbiselerine benzememesi, güzel koku sürünmemesi, göz alıcı olmaması, farklı şehevi duygulara sebep olacak, İslami ifadeyle söyleyeyim, fitneye sebep olacak bir şekilde olmaması umumi şartlar olarak zikredilmektedir. Mesela Hazreti Ayşe validemizin ablası, Hazreti Ebu Bekir kızı Esma bint Ebi Bekir radıyallahu anhuma'yı Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mescitte gördü. Üzerinde çok ince, gelinlik gibi bir elbise vardı. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Esma dedi. Bülûğ çağına eren bir kızın, bir hanımın böyle şeffaf bir elbiseyle insanların huzuruna gelmesi caiz değildir buyurdu. Çok renkli, göz alıcı, dikkat çekici, şeffaf, vücut hatlarını belli edici elbiseler İslami bir elbise değildir.
Ayet-i kerimeler ve hadis-i şerifler tesettür emrinin Müslüman hanımlara ait olduğu hususunda ittifak etmektedirler. Allah'a ve ahiret gününe iman eden hanımın cilbap denilen bu dış elbiseyi istenen şartlarda giymesi gerekmektedir. İslam kadını eve hapsetmemiş. Çünkü evde cilbap giyme mecburiyeti yok. Cilbap dediğimiz elbise ev haricinde dışarıda giyilecek bir elbisedir. İklim, iş, tarih, coğrafya, bölge, adet, gelenek bunların hepsi dikkate alınarak ama İslami ölçülere uygun tes, e, iffeti, namusu, hayayı, şahsiyeti simgeleyen bir elbise olması e, şeklinde özetlenmiştir. İnşallah tesettür konusu geldiğinde daha geniş, daha açık ifadelerde bulunacağız. Peki bunun bayram namazları ile ilgisi nedir? Ee, bayram namazına gidecek dış elbise bulamayan bir hanım ne yapmalıdır? Aleyhissalatü vesselam Efendimiz hanımlar da bayram namazına gelsinler. Mazeretli olanlar da gelsin, çocuklar da gelsin, gençler de gelsin, yaşlılar da gelsin, hepsi gelsin. Bütün Medine halkını davet ediyor. Ama hanımlar namaz kılınan yerin uzağında bulunuyorlar. İşte sahabe-i kiramdan, hanımlardan biri soracak. Ya elbisesi yoksa? Aleyhissalatü vesselam Efendimiz dönemi gerçekten yokluğun, kıtlığın, imkansızlığın yaşandığı bir dönem. Böyle bir hanım ne yapmalıdır? Onunla ilgili hadis-i şerifi göreceğiz. Haddesena Ebu Ma'mar, kâle haddesena Abdülvaris, kâle haddesena Eyyub, an Hafsate binti Sirine kâlet. Kunna nemna'u cevarina en yahrucne yevmel eid. Bizler kızlarımızı bayram günü bayram namazına çıkmamaları noktasında uyarıyorduk. Fecaat imraetün, bir hanım geldi. Fenezelet kasra beni Halef'in, e, Halef oğulları köşküne yerleşti. Feeteytuha, onun yanına gittim. Fe haddeset enne zevce uhtiha gaza ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hanım kız kardeşinin beyinin Peygamber-i Zişan Efendimizle beraber cihada katıldığını anlattı. Sintey aşrate gazve, on iki savaşta bulunduğunu anlattı.
Böyle bir hanım on iki savaşta bulunan, e, beyi on iki savaşa katılan e, bir hanım misafir oldu diyor. Fekânet uhtuha ma'ahu fi sitti gazevatin. Kız kardeşi de bu savaşlardan altısında bizzat bulunmuştu. Fekalet şöyle anlattı. Fekunna nekumu alel marda ve nudavil kelma. Peki bu savaşlarda hanımların görevi neydi? Biz hastaların, e, yaralıların tedavisiyle meşguldük. Hastaların bakımı, yaralıların tedavisiyle. Yani İslam tarihinde e, hemşirelik savaşlarda başlamıştır ve ilk hemşire Hazreti Fatıma Zehra'dır. Gerek Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yaralarını, gerek kocası Hazreti Ali'nin yaralarını saran Hazreti Fatıma Zehra ilk hemşiredir. Yani birilerinin zannettiği gibi Batı'da ilk hemşire olarak Florence Nightingale ismi nakledilir. Falan savaşta işte hemşirelik yaptığı için biz de birçok şeyi Batı'dan almamız sebebiyle biz de ilk hemşire diye Florence'ı sayıyoruz. Halbuki ilk hemşire Uhud Savaşı'nda Hazreti Fatıma Zehra radıyallahu anhadır. Onunla beraber Hazreti Nesibe, onunla beraber diğer hanımlar, e, burada ismi verilmeyen hanım da savaşlara katılmış ve savaşlarda hemşirelik, hasta bakıcılık yapmışlardı. Fekalet, bu hanım anlatıyor. Ya Resulallah, ala ihdana be'sün izâ lem yekun leha cilbabun en la tehruce. Bu bayram namazına çıkmamızı emir buyurdunuz. Ama bizim içimizden bir hanımın dışarıya çıkacak dış elbisesi yoksa, evet, çarşafı, abayesi, geniş mantosu yoksa bir mahzuru var mı? Katılmamasında bir mahzuru var mı? Fekale litulbisha sahibetuha min cilbabiha. Komşusu, arkadaşı kendi dış elbiselerinden birini ona versin, giydirsin, o da öylece katılsın. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz ne kadar önem veriyor. İslami şartlara uygun olma şartıyla, İslami kurallara, İslami prensiplere uygun olma şartıyla hanımların bayram namazına katılmaları, o duaya iştirak etmeleri, o manevi havada bulunmaları, meleklerin de hazır bulunduğu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin o güzel sesiyle, o tesirli ifadesiyle okuduğu hutbeyi, kıldırdığı namazı görmeleri.
Namaz kılamayacak durumda olanlar, yani belirli adet günlerini yaşayan hanımlar da gelsin buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Ama onlar namaza katılmasınlar, uzakta o manzaraya şahit olsunlar. لِيَشْهَدْنَ الْخَيْرِ. Hayır meclisinde bulunsunlar. Hayır meclisini yaşasınlar. Yani hanımların liyeşhedne, hanımlar şahit olsunlar demektir. El hayra, bu hayır, bu bereket meclisine şahit olsunlar. Fel yeşhednel hayra, hayra şahit olsunlar. Ve da'vetel mu'minin, müminlerin duasına şahit olsunlar. O muazzam dua meclisi, sahabe-i kiram, kim bilir nasıl bir havada, yaşlı gözlerle Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle beraber ne güzel bir bayram sabahı duası yapıyorlar. İşte o bayram sabahında Medineliler adeta oluk oluk akmış. Nereye? Mescid-i Nebevi'nin içinde değil, dışarıda geniş bir arazide toplanıyor ve bayram namazı musalla denilen yerde kılınıyordu. Aslında bayram namazlarında, cuma namazlarında mümkün olan en kalabalık şekilde eda edilmesi, mümkün olan en büyük cemaatle eda edilmesi gerekiyor. Mümkünse musallalar, yani hani benzetmek gibi olmasın bazı, mesela bu stadyumlar gibi çok geniş araziler, bayram namazı, özel bayram namazı kılınacak mekanlar olmalı ve burada yağmur duası gibi bayram namazına insanlar çıkmalı ve coşku içerisinde bayram kutlanmalıdır ki o bayram namazı ile başlayan bayram havası, o sevgi, o e, coşku bütün insanların gönüllerine hakim olsun. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu canlılığı istiyor. Çoluk çocuk, yaşlı genç herkes bu bayram namazında bulunuyorlar. Evet. Fel yeşhednel hayır. Hayır meclisinde bulunsunlar ve davetel müminin, müminlerin duasına iştirak etsinler. Kâlet Hafsatun felemma kadimet Ümmü Atiyye. Ümmü Atiye geldiği zaman, Ümmü Atiye kim? Nesibe el-Maziniye. E, Hazreti Nesibe'nin künyesi Ümmü Atiye. Eteytuha, ona gittim. Feseeltuha, sordum. Esemi'ti fi keza ve keza. Bu konuda sen bir şeyler işittin mi? Kalet naam bi ebi. Annem babam, babam feda olsun. Evet. Ve kallema zekeretin nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem illa kalet bi ebi. Bu de Hazreti Nesibe ne zaman peygamberimiz dese babam ona feda olsun derdi. Sahabi budur.
Yani Hazreti Peygamber bir hadisinde şöyle buyuruyor. Şöyle diyor. Öyle değil. Peygamberimiz, babam ona feda olsun. Kimi zaman da annem babam feda olsun. Şu ifadeye dikkat edin. Peygamber Efendimiz'i zikredip de babam ona feda olsun demediği pek az görülmüştü. Peygamberimize olan sevgileri bu. Hazreti Nesibe bu. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin yanında Uhud'da Peygamberimizi kılıcıyla koruyan hanım Hazreti Nesibe radıyallahu anha. Kal liyehrucil avatiku zevatul hudur. Ev kal el avatiku ve zevatul hudur. Perde arkasındaki hanımlar, genç hanımlar, Şekke Eyyub, Eyyub hangisini söylediği noktasında tereddüt etti. Vel huyyadu, hayızlı kadınlar da bulunsun. Ve ya'tezilul huyyadul musalla. Ancak hayızlı kadınlar namazgahtan uzakta dursunlar. Onlar seyirci olarak geliyor. Dua etmeye geliyorlar. Vel yeşhednel hayra ve davetel müminin. Hayır meclisine şahit olsunlar. Müminlerin duasına şahit olsunlar. Kalet fekultu leha el huyyadu. Hayızlılar da mı? Garip, namaz kılmaya gelmiyor. O halde Medine'den ta Medine'ye şu kadar mesafede bir meydana niye gelsinler ki? Kalet naam. Eleysel haidu teşhedü Arafatin ve teşhedü keza ve teşhedü keza. E, adet günlerini yaşayan hanım Arafat'ta bulunmuyor mu? Müzdelife'de bulunmuyor mu? Mina'da bulunmuyor mu? Mekke'de, Medine'de bulunmuyor mu? Mescid-i Nebevi'ye, Mescid-i Haram'a girmelerine müsaade edilmiyor. Kur'an-ı Kerim'i tutmalarına müsaade edilmiyor. Ama dua okumalarına, salavat-ı şerife getirmelerine, zikretmelerine bir engel yok. O manzarayı şahit, o manzaraya şahit olmalarına bir engel yok. Hangi durumda olursa olsun Müslümanların o duasına, o hayır meclislerine katılmaları gerekiyor. Dolayısıyla Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu ifadesini Hazreti Nesibe, Ümmü Atiye, Ümmü Umare e, künyesi de var, Ümmü Atiye künyesi de var. Bu şekillerde yani bulunmalarına, ilim meclislerine katılmalarına e, hayır yok. Sadece belirli noktalarda e, kendilerine Cenab-ı Hak ve Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından izin verilmiştir. Bu bapta müellifimiz e, bir hadisi şerif daha zikrediyor. Babu i'tizalil huyyadil musalla. Haddesena Muhammed ibnül Müsenna kâle haddesena ibnu Ebi Adiyyin an İbni Avnin an Muhammedin kâl kâlet Ummu Atiyye. Bu defa müstakil bir, bağımsız, başlı başına bir hadis-i şerif olarak aynı hadis-i şerif naklediliyor. Umirna en nehruce fenuhricel huyyada vel avatika ve zevatil hudur. Kâle İbn Avn evil avatika zevatil hudur. Feemmel huyyadu feyeşhedne cemaatel muslimin ve davetehum. E, bu günleri yaşayan hanımlar Müslümanların cemaatine katılırlar, dualarına katılırlar ve ya'tezilne musallahum, ancak namaz kıldıkları yerde bulunmazlar buyurmaktadır. Evet, bu Ümmü Atiye'nin naklettiği hadisi müellifimiz bir başka babta e, hayızlı hanımlar namazgahta uzakta durmalıdırlar başlığı e, ile nakletmektedir. Evet, bu noktada e, gayet açık ifadelerle bu sünnet-i seniyye bu şekilde açıklanmış olmaktadır.